Ana binaya da bayılıyorum ya. Ana havuz burası. Buradan da güzel fotoğraflar çıkıyor. Geçen sene ben burada bir tane fotoğraf çektirmiştim. Ama ana restoranın aslında zenginliğini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Oo, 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 oo. Şöyle göstereyim.
Hoş geldiniz efendim.
Benim adım Ezel. Buraya intikam almaya geldim.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir vlogdan, yepyeni bir ülkeden herkese merhaba. Bir Psikolog Bir Dünya kanalıma hoş geldiniz. Bugün de şansımıza biraz rüzgar var ama e, bu bize engel olamaz biliyorsunuz ki. Şimdi Kıbrıs'tayız. Öyle bir yere getirdim ki sizi. Ezel dizisini hatırlarsınız. Orada bir tane otel vardı daha ilk başlangıç sahnesinde. Ezel'in çekildiği otele getirdim sizi. Yavaş yavaş buraları böyle tanıtmaya başlayacağım. Buraları göstermeye başlayacağım. Palmiye ağaçlarına bayıldım bu arada. Mükemmel gözüküyorlar. Hemen göstereceğim size şimdi. Baksanıza. Hocalık görevimi yapıp sahile havlu bırakmaya gidiyorum arkadaşlar. Kıbrıs'taki ilk videomuz bu olacak arkadaşlar. Bir iki tane video çıkarmayı düşünüyorum buradan da. Bakalım neler bekliyor bizi. Şöyle blok blok ayrılıyor. Biz bu otele geçen sene de gelmiştik arkadaşlar. O yüzden otele hakimim. Hepsini size göstereceğim. Nelerden faydalanabilirsiniz. Neler yapabilirsiniz. Nelerden faydalanamazsınız mesela. Bunların hepsinden bahsediyor olacağım. Otel zaten ultra her şey dahil bir otel. Yani her şeyi bu kısımda yararlanıyor olabileceksiniz. Mesela şimdi ben sizi plaja götüreceğim. Plajda şezlongundan tutun havlularına kadar her şey ücretsiz. Yavaş gidiyoruz bakalım. Buranın kumları o kadar güzel ki arkadaşlar. Altın Kum plajı diye geçiyor. Birazdan size ne demek istediğimi göstereceğim. Havada yavaş yakmaya başladı bu arada. Şimdi o plajın olduğu yere geldik. Şimdi havlu kartlarım var. Daha doğrusu herkesin havlu kartı var. Onları verip şuradan havlu alacağım. Ondan sonra size yer tutacağım buradan. Bugün güzel bakalım bir şeyler çekmeye çalışacağız. Şimdi havlularımızı aldık arkadaşlar. Bayağı geniş bu arada plajı var. Bayağı güzel yapmışlar ya bu yürüyüş alanını bile. Şimdi biraz önlerden bir yer tutalım bakalım. Şöyle V I P alanlar da var bu arada arkadaşlar. Göstereyim hemen. Bunlara bir ücret öderseniz daha böyle safe bir alan, daha böyle bir özel bir alan imkanı tanıyorlar size. Aynı şekilde bu arada e, şu söyleyemedim ismini ya. İskelenin sonunda da böyle özel alanlar var. Oradan da yararlanabilirsiniz ama bunlar yani bu sahil boyunca olan plajların içerisindeki şezlongların hepsi ücretsiz. Şu kumun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bakalım nereye alalım. Çok da yakında olmasın. Şurayı bence alırız. Şansımıza bugün de biraz dalga var ama muhtemelen öğleden sonra biraz böyle güzelleşir. O zaman daha da böyle güzel bir şekilde çekerim arkadaşlar. Şimdi diğer yerleri göstermeye gideceğim size. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim. Daha erken olduğu için kimse avlu atmamış ama arkadaşlar buranın gurmeleri bilir ki sona kalan güneşe kalır. Yani yaklaşık olarak bir saat iki saat sonrasında burada yer bulunmaz. Aa, süper, sessiz sakin. Şimdi arkadaşlar burada alakart restoran var bir tane. Burası ücrete dahil değil. Yani buradan ücretli bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Balayı çiftlerine de özel, sadece bir kere kullanabileceğiniz ücretsiz bir imkan tanıyorlar. İtalyan restoranı galiba burası. Şurası Morning. Burası snack barın olduğu yer. Burada genelde böyle akşamüstü gibi yemek veriyorlar arkadaşlar. Öğle yemeğinden sonra faydalanamayan birisi varsa böyle atıştırmalık bir şeyler yiyebiliyor. Yine burası da ücretsiz. Şurada kokteyl falan yapıyorlar bütün gün. Havuz başında yararlanmak isteyen insanlar olursa buradan kokteyllerini ücretsiz bir şekilde alabiliyor. Şimdi o meşhur havuza götüreyim sizi. Eyşan'ın depresif bir şekilde yüzdüğü o havuz.
Ezel de tam şuralardan bir yerlerden izliyordu onu. Kesiyordu yüzerken. Bulursam o videoyu göstereceğim size. Yani gerçekten havuzu o kadar büyük ki arkadaşlar. Çek çek bitmiyor. Şimdi burayı da tanıttık. Şurası arkadaşlar ana restoran. Yani aslında sabah kahvaltısından tutun, öğle yemeğinden tutun, akşam yemeğine kadar yiyeceğiniz o tüm ana yemeklerin hepsinin olduğu bölüm burası. Yine burada da oturma alanları var. Yine buradaki şezlonglar da ücretsiz olarak yararlanabileceğiniz siz de. Ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. En başından itibaren havuzu göstereceğim size. Baksanıza arkadaşlar havuzu. Ana havuz burası. Gerçekten mükemmel bir görüntü var. Rüzgar da hafif hafif kesilmeye başladı. Arkadaşlar bu arada havlular da ücretsiz. Havlu kartı veriyorlar zaten size girişte. Şuradan havlu kartınızı verip havlularınızı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz yine. Dışarıda yemek isteyenler için yine şurada da bölüm açılıyor. Restoranın açık hava yeri var. Şuradan göstereyim. Şu da o ana binadaki resepsiyonun olduğu yer. Şimdi oraya doğru götüreceğim sizi yavaş yavaş. Oraya doğru tanıtacağım ama şu çiçekli olan yerden gidelim gelin. Yürüyüş yerlerine bayılıyorum bu arada. Her tarafta böyle bir çiçek. Her tarafta böyle bir böcek. Palmiye ağaçları falan derken o sıcaklığın içerisinde, gölgenin içinde giderken güzel manzaralar çıkıyor arkadaşlar. Güzel manzaralar çıkıyor. Yalnız şunu anlayamadım. Şöyle bir meyve çıkarıyor muhtemelen bu ağaçlar. Bunun ne olduğunu biz dün düşündük düşündük bulamadık. Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar ne olduğuna dair. Biz çözemedik. Meyve gibi bir şey herhalde. Ya da onun gibi bir şey. Bayılıyorum bu otele ya. Güzel bir şekilde kafa dinleyebileceğiniz, rahatlayabileceğiniz otellerden bir tanesi. Arkadaşlar bu arada şurada da çay kahvenin yine <clears throat> kokteyllerin verildiği bir alan var. Akşamları burada oturmak çok güzel oluyor. Şuraya böyle oturup sessiz sakin bir şekilde çayınızı kahvenizi içebileceğiniz alan var burada. Yine bu kısımda ücretsiz olarak yararlanabileceğiniz bir noktada. Sadece şunu söyleyeyim.
Girişte muhtemelen bilgilendireceklerdir sizi ama şurada bir tane nargile içme alanı var arkadaşlar. Sadece bu kısım ücretliye dahil oluyor. Yani nargile içmek isterseniz oturup da ücretli bir şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş pound gibi bir fiyatı vardı. Ya euro olması lazım ya da pound olması lazım. Bu arada gerçekten motifler harika. Aşırı güzel yapmışlar. Yani bir şöyle bir Yunanistan, şöyle bir Roma esintileri var gibi. Bizans'tan kalma. Şimdi yetişkin havuzunun olduğu yere de götüreceğim sizi bu arada. Ana binaya da bayılıyorum ya. Gerçekten müthiş gözüküyor arkadaşlar. Nasıl yapmışlar ya burayı? Yani paradan başka bir şey herhalde bu kısım. Parayla sadece bunu yapabilmek, resepsiyon artı o özel odaların, yani V I P olarak adlandırılan odaların olduğu bölge burası arkadaşlar. Şimdi gelin hemen şuradan hazır gelmişken içme havuzunu göstereyim size. Buraya çocuk giremiyor arkadaşlar. Burada sadece yetişkinlerin bulunduğu bir yüzme alanı var. Şuradan köşeden havuzu da göstereyim size. Aslında her yer burada birbirine yakın arkadaşlar. Yani yürüme mesafesinde. Ama yine shuttle da kullanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yani bulunduğunuz odadan denize gitmek için bile shuttle çağırabilirsiniz. Yürümek istemezseniz eğer. Şöyle. Buradan da güzel fotoğraflar çıkıyor. Geçen sene ben burada bir tane fotoğraf çektirmiştim. Burada hem yüzerken hem de manzaranın tadına çıkarabilirsiniz. Yine şurada da çok güzel fotoğraf çektirme alanı var arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Hem aynı zamanda çay, kahve içebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz de bir alan. Erken müthiş bir şekilde rüzgar başladı. Evet, bahsettiğim yer tam olarak şurası. Tam şu ortada durun. Tenis oynayabileceğiniz alanlar da var burada. Aynı zamanda maç yapabileceğiniz alanlar da var. Her şeyi düşünmüşler sizin için burada. Tam şu ortaya durup bir tane foto çektireceğim muhtemelen bugün.
Şimdi sizi resepsiyonun olduğu bölgeye götüreyim. Orası da güzel.
Beş deyince.
Böyle güzel bir resepsiyon karşılıyor bizi. Şu asansöre bayıldım ben bu arada. Çok güzel. Hemen böyle aşağı iniyor. Ondan sonra hemen çıkıyor. Görüntüsü çok güzel bir kere her şeyden önce. Yine burası da Ezel'deki gösterilen güzel bölümlerden bir tanesi. Eyşan şuralarda bir yerlerde bir şeyler konuşuyordu, anlatıyordu. Şöyle hemen gezdireyim size. Akşamları burada piyano çalıyor. Güzel bir şekilde zaman geçirebilirsiniz yine. Bali'nin dingin havası sizi bekliyor demiş. Bana anlatmasın. O kısımda resepsiyonun olduğu bölüm. Yine şöyle aqua park alanları da var arkadaşlar. Bayağı da büyük kaydırakları var bu arada. Yani zaman geçirilir. Yanlış hatırlamıyorsam şurada da çocuklar için bir aqua park vardı. Evet, o da burası. O da küçük tatlış. Geçen sene şuradan şunun üstünden su doldurup da taşıyordu. Ondan sonra böyle aşağı su atıyordu ama bu sene herhalde açmadı. Ya da belki erken olduğu için öyledir. Kolay gelsin. Havaya güzelleşmeye başladı. Şimdi tekrardan o ana havuzun olduğu yere geldim. Rüzgar da biraz dinmiş. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Hadi gelin ana restorana birlikte girelim. Restoran bölümü de böyle arkadaşlar. Yetişkin alanı da var bu arada. Yani çocuklarla yemek yemek istemiyorum derseniz öyle kendine ait bir on altı yaş üstü alanı da var. Böyle oturma yerleri var. Bayağı geniş bir konsepti var bu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim burayı. Yani sadece göstermek için diyebilirim. Ama ana restoranın aslında zenginliğini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bayağı yine şu kısımdan da devam ediyor. Yine buralarda da oturma alanları da var. Havuza karşı da şöyle yemek yiyebileceğiniz alanlar var. Yine şurada dışarıda da yemek yiyebileceğiniz alanlar var. Şöyle göstereyim. Hatta gidip götüreyim sizi oraya. Şöyle göstereyim. Dışarıda da kahvaltı yapmak isterseniz, bir şeyler yiyip içmek isterseniz böyle bir alan da var.
Evet arkadaşlar, şimdi odaya giriş yaptık. Hemen hızlıdan şimdi size odayı göstereceğim. Şimdi şuradan girdik. Hemen burada bir tane banyomuz var. Burası double oda diye geçiyor bu arada arkadaşlar. Şöyle bir duşakabin var. Şöyle var. Şimdi iki katlı olduğu için şuraya küçük bir yatak bırakmışlar. Televizyonu. Şöyle güzel bir salonu var. Şöyle bir balkonu var. Deniz hemen şuradan aşağıda kalıyor. Hızlıca gidebilirsiniz buradan. Minibarı göstereyim. Her şey dahil olduğu için bakalım ne koymuşlar. Bakalım bakalım bakalım. Böyle şeyler varmış. Bunların hepsi muhtemelen her gün yenileniyor. Allah. Al işte. Al, kırdın. Kırdın. Al. Şöyle üst kata doğru devam ediyoruz. Hızlıca. Şöyle yine geniş bir yatak odası var. Burada televizyon var. Burada yine içebileceğiniz şeyler var. Gardırobu, koltukları. Yine burada da şöyle güzel bir balkonu var. Hemen buranın da bir banyosunu göstereyim size. O banyo güzelmiş orada. Şöyle. Banyosu daha var burada. Bayağı genişmiş bu arada. Biz buraya ikinci gelişimiz. Geçen sene standart bir oda vermişlerdi bize. Ama bu sene ikinci kez geliyoruz diye dubleks bir oda vermişler. Dubleks oda çok daha geniş bu arada. Bakalım. Şimdi yavaş yavaş ben size yine oteli gezdirmeye devam edeceğim. Balayı çifti olduğumuz için bakalım nelerden yararlanacağız. Onları da size göstereceğim. Orada tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar maşallah dediğimiz gene beş dakika yaşamadı. Felaket bir dalga başladı. Yani ilk defa ben Kıbrıs'ta böyle bir dalga görüyorum. Baksanıza şunu. Yani insanları götürecek ya neredeyse şu şeye kadar geliyor. Ayağımıza kadar geliyor komple. Bazen şuraya kadar geldiği oluyor. Çok ilginç. Baksana ayağımız. Oo, ne olmuş şuna ya? Baksana. Oo, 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 oo. Benim duaları şey.
Ya.
Şey diyeceğim. Niye böyle? Aa, hakikaten çok garip. Yani ilginç, ilk defa böyle bu kadar çok dalganın olduğunu görüyorum Kıbrıs'ta.
Arkadaşlar şuranın bir kere güzelliğine bakın ya. Bayılıyorum şu yürüyüş yoluna. O kadar güzel ki. Muhtemelen siz de içinizden sabahları burada ne koşulur be diyorsunuzdur. Sabahın altısında yedisinde kalkıp denize kadar ne koşarım be deyip de sonra öğlen ona kadar <laughs> uyuyorsunuzdur muhtemelen. Ama gerçekten çok güzel. İnsanın yürüdükçe yürüyesi geliyor. Şu palmiye ağaçlarından zaten bittim. Yolun ortasından ortasından gidiyorum. Shuttle da inşallah çarpmaz şimdi. Kıbrıs Eylül ayında çok güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Yani biraz böyle ortalığın durulmuş ama yine havanın sıcaklıklarının devam ettiği bir ay istiyorsanız, yani yine denize girmek istiyorum, yine işte etkinliklere katılmak istiyorum ama biraz ortalıkta tenhalaşsın diyorsanız Eylül ayı bence Kıbrıs için mükemmel bir ay. Ben genelde Eylül ayında gelmeye çalışıyorum ve çok güzel değerlendirebileceğim zamanlar ve aralıklar oluyor açıkçası Kıbrıs'ta. Şimdi yavaş yavaş odama doğru geçeceğim. Biraz dinlenip ondan sonra akşam tekrardan sizinle görüşmek üzere. Akşam da biraz olsun burayı göstermek istiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi süslendik püslendik. Alakart'a gideceğiz bu akşam. Ocak başına bir rezervasyon yaptırdık. Ama ondan önce biraz akşam size oteli göstermek istedim. Mükemmel görüntüler var. Şimdi hemen size yavaşça bunları gösteriyor olacağım. İkonik yapımız. Akşam çok daha bir güzel gözüküyor. Yavaş yavaş oraya doğru götüreceğim sizi. Işıklandırmayı çok iyi yapmışlar. Balayı çifti olduğunuz zaman alakart menülerden bir gecelik ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Gece çok daha güzel gözüküyor bence burası. Söylediğim gibi hem o özel odaların hem de resepsiyonun olduğu bölge. Şimdi şuradan tekrardan başlayalım. Aşağı doğru bir gidelim. Aşağıda bakalım nasıl görüntüler. Şuradan hemen görüntü alayım. Gece çok daha güzel gözüküyor bence. Baksanıza şu görüntüye. Burası o yetişkin havuzunun olduğu bölge. Şimdi aşağı doğru gidelim hep beraber. Bakar mısınız ışıklandırmalar ne kadar güzel olmuş. O büyük havuzun olduğu yere doğru da gidelim. Oradan da göster. Çiçeklere falan bayılıyorum. Burası son meydanın olduğu bölge.
Evet.
Burası o çay kahve içilen yer arkadaşlar. Şurada canlı konserler falan oluyor bazen. Şu bölgede. Benim favori mekan burası. Akşam burada ücretsiz bir şekilde çayınızı, kahvenizi, kokteylinizi buradan alabiliyorsunuz. Şimdi havuzun oraya doğru gidelim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şurası yemek yenilen bölge bu arada.
Tell me no can. I can.
Gelin biraz daha dolaşalım şuradan. Hatta şuradan gideyim. Akşam burası da güzel oluyor. O arkadaş şarkı çalıyor, umarım telif yemeyiz.
Down. Just wanna make you happier.
Buradan kokteyllerinizi, çayınızı, kahvenizi vesaire alabiliyorsunuz. Buralarda oturabiliyorsunuz.
We've been doing all this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can get you off my mind.
Burası zaten o sahilin olduğu yer. Evet. Akşam da görünüşü böyle arkadaşlar.
Anything you want till the morning. Now you're in my life. Can't get you off my mind.
Rezervasyon yaptığımız o alakart restorana doğru geçeceğiz. Orada birkaç tane çekim yapacağım. Tekrardan orada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir vlogun, bir ülkenin daha sonuna geldik. Biraz kısa tuttum bu vlogu. Ee, muhtemelen çok uzatmayacağım buradan sonrasını. Güzel bir tanıtım oldu bence. Ee, Kaya Artemis Otel zaten çok eski ve kökenli bir otel. Kendini kanıtlamış olan bir otel. Elimden geldiğince size göstermeye ve faydalanabileceğiniz olanaklardan, yararlanabileceğiniz kısımlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı olur bu kısım. Buraya gelirkenki düşünceleriniz biraz olsun etkiler. Ben çok memnun kalıyorum. İkinci gelişimdi burası. Buraya. Tekrardan görüşmek dileğiyle dileyim o zaman. Kendinize de çok iyi bakın. Bir Psikolog Bir Dünya kanalıma abone olup, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkürler şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan başka bir ülkede, tekrardan başka bir seyahatte görüşmek üzere. Bay bay.